Çağrıgil'in terasına geldik. Kahvaltı edeceğiz. Daha sonra Çağrı'nın zincirini gerdirip dışarı çıkacağız. Biraz süreceğiz. Şef Çağrı geliyor. Kahvaltıyı hazırlamış.
Annemin ellerinden. Al. Ben senin gibi şey yapmayacağım böyle.
Sunum yapmayacak mısın?
Yok, sunum yapmayacağım.
Kanka sunum olmazsa olmaz ya.
Al çay.
Çayla ben Çağrı.
Tamam. İçiyoruz. Ya her tarafım yağ olacak Uygar. Bunu söküp yapalım ya. Kolay zaten.
Kanka takılmıyor yeniden, gerçekten sökme. Hayır hayır sökme gerçekten.
Takarız ya. Yardım etme gibi bir planın var mı?
Hayır.
Tamam. Ya. Kapatmayı düşünüyor musun? Uygar'a gidon tıpası takacağız. Sonra gidiyoruz. Tamam. Elcini şey yapacağız. Bastım, içerideyim ben. Şu anda gidiyoruz. Ee, Gül bahçesine gideceğiz. Serkan gelecek, Kaan gelecek. Öyle süreceğiz. Geldik. Dün buradan kovulmuştuk. Yine kovulursak kavga çıkar. Uygar buradan atlayacağını iddia ediyor. Atlayamayacak ama çekeceğim. Atladı. Ben de atlarım ki. Nereye geliyorsun oğlum?
Bir daha yap.
Gül bahçesinden yine kovulduk. Salak kaykaydan düştü. Arabanın altına gitti kaykay. Abiyle yine kavga ettik. Diyorum ki abi, abi diyorum araba kaykayın altında. Şey kaykay arabanın altında. Şu kaykayı alalım. Diyor ki gidin başka yerde sürün. Şey atla.
Üstüne atlamalık bir şey buldum.
İstasyona gidiyoruz biz.
Geldik istasyona. Serkan da geldi. Uygar da geldi. İki tane çocuk vardı. Onlar ne oldu lan? Kaykaycılar vardı.
Ne bileyim.
Kayboldular.
Boş ver.
Buradayız artık. İstasyondan çıktık. Uygar'ın bisikletine furş almaya gidiyoruz. Dağ bisiklete. Öyle. Dağ bisiklete geldik. Uygar kazıklanacak. Eğer varsa. <laughs>
Bisikleti de yeni yıkamış.
Ne?
Bisikleti de yeni yıkamış.
Takacak mı?
Balataya bak.
İdarelik takacağım.
Bu idarelik değil, de- demire kalmış. Bir şey kalmamış. <laughs>
Ses çıkarıyor. Yapıyoruz bu işi düzgün olsun. Ben de huyumdur. Yok yok.
Ama benim bileğim hala ağrıyor ha.
Gel çıkar. Onu şey yapayım ben çıkartayım bak.
Tamam.
Vuramadım.
Evet. Oh. Yerine oturdu, tamam.
Yağlı abi.
İşimiz bitti. Az kalsın kazıklanıyordu Uygar. Kaan zaten... Kaan sen ne yaptın? Kaan sen ne kadar verdin? Nasıl sıfır? Petrol ofisine gidiyoruz. Kaan bisikletini yıkayacak. Kaan bisikletini yıkayacak. Tamam dur. Tamam şimdi duruyoruz. Lan dursanıza. Kaan frenini sıkacak.
Derken
Duok Reis'le karşılaştık. Zabıtalar kızdı. Gül bahçesine tekrar geldik. Sırf gıcıklığına. <laughs> Ya daha yeni bisikletliden çıktık. Kaan ne yapıyorsun ya?
Ben daha ustayım amına koyayım.
Bip.
Şaka şaka. Şaka.
İstasyona tekrar geldik. Kerem gelecek. Peglerini vereceğim.
Of balata kok.
Bar çalışmayacaktık. Normal bar spinin yok. Bunny bar mı çalışmak istiyorsun?
Telif attı.
Gördün mü?
O kadar. Uygar bisikletimin üstüne atlıyor. Mükemmel.
İki tanesini
Kerem geldi. Verdim pegleri. Şimdi Kaan bir şeyler deniyor, sonra gideceğiz. Eğer bisikletime zarar gelirse bisikletin üstünde zıplarım. Hadi. Bok atlar. <laughs>
atlayayım mı?
Yok, atlayamazsın.
Yetmez mi?
Kaan atlar ama her türlü. <laughs>
Bence de böyle olur ha yüksek ihtimal. Deneyeceğim lan.
Uygar deneyecekmiş. Ne yaptın? Mutlu musun?
Mutluyum.
Ben değilim. Ben mutlu değilim. Bir daha koyuyor bak ya.
Olsun. Kanka artık atlayana kadar.
Kaan atlıyor da bu atlayamıyor.
Ben de atlarım oradan.
Atla.
Oğlum oradan atlamakta ne var ki?
Atlayamayacak yine. Atlamıyorsun bir daha. Atlamıyorsun bir daha.
Sanki arkayı çekemiyorum yok.
Yok, bir daha atlamıyorsun, yok. Dört basamak drop. <laughs> Ah be.
Çek baba çek. Tamam.
Tail deneyeceğim ama çok korkuyorum ya.
Gel. Amına kodumun Allah'ını ya.
Çıksana, sana çarpabilirim. Yarrak gibi yıkayacağım şimdi.
üç yüz altmış atacak, gel. Helal lan. Kaza oldu. Otobüs motora bas, motora çarptı. Kaan bir üç yüz altmış daha deneyecek. Bekliyor orada. Geliyor. <laughs> Gelemiyor. Ya gelsene artık.
Salak. Gel.
Hala gelemiyor.
Mala.
Kaan geldi artık sonunda. Helal lan.
Günün sonuna geldik. Herkes evine dağılıyor artık.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
üç yüz altmışlı günler.